Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyuncağımız bu şekilde traktör ve yanında bir sürü bir şeyler var. Hadi beraber açalım sizinle.
Ben açacağım.
Evet, Beren açsın bakalım Beren. Bu taraftan buradan açılıyor Beren.
Makasımızı da verelim.
Bak Beren buradan açılıyor.
Hayır Beren öyle değil.
Beren buradan açılıyor.
Makasımızı da verelim.
Bak çıkartıyoruz.
Makasa gerek yok. Makasa gerek yok. Makas da ekleyelim.
Oo, fıçı. Fıçılar geldi.
Evet. Beren çıkarsın bakalım. Beren çok heyecanlı.
Arkadaşlar arabamız burada.
Beren çok heyecanlı. Ay, hayır bağırmak yok.
Evet.
Bir dakika.
Beren her zamanki gibi.
Bunlar ne?
Bak bunlar saman balyası. Saman balyaları.
Evet.
Arkadaşlar şu şekilde olacak sanırım. Şöyle
Anne bak.
Bir dakika.
görsel.
Arkadaşlar bakın bir sürü
Var.
Evet.
saman balyası ve fıçılar.
Makasımız nerede? Makas burası kilitli.
Evet, makas, ben demiştim size makas lazım olacak diye.
Araba
Buraya bırak.
Şu şekilde makası da verelim.
kilitlenmiş baba. Araba kilitlendi.
Anne bu yerde çalışmıyor.
Dur Beren. Açalım şuradan.
Anne bu yerde çalışmıyor.
Anne pilli.
Evet, evet hadi.
Bir dakika Beren. Bir dakika Beren. Şuradan kilitlenmiş.
Babacığım bunu piyo.
Arkadaşlar.
Bir dakika Beren. Dikkat et.
Evet, saman balyası falan varmış arkadaşlar, baksanıza.
Evet.
Bunlar da fıçılar galiba.
Çıkar hadi.
Fıçılara baksanıza.
Al şimdi yukarı al. Hayır bunu çıkarma. Yukarı al.
Çok güzel anne fıçılar.
Tamam.
Şimdi
Şimdi bunları...
Baksanıza arkadaşlar, görseli de bu
ödümleri.
Hayır bunları değil, bir
Çıkartıyoruz.
şekilde.
dakika. Burada da bakayım.
Ödümleri.
Biz galiba bir ses çıkarıyor. Bakalım.
Evet.
Aa evet.
Işıkları da yanıyor. Bir dakika bakın arkadaşlar.
Evet, çok güzelmiş.
Işıkları da yanıyor.
Ay ben.
Kornası da var.
Evet.
Ya ben de.
Evet. Evet, bu geri geldiğinde. Bu geri gelirken böyle siren çıkarıyor.
Babacım bunlar çıkıyor mu acaba? Bak bunlar da
Ama
Evet, bir dakika.
oynuyor.
arkadaşlarımız tam göremedi. Biraz ortalayalım da ortada görsünler.
Şöyle bir dakika.
Diş, diş, diş.
Babacım bunların da çıkması lazım.
Bunlar galiba
Onlar çıkıyor galiba, evet.
Evet.
odun mu?
Odun.
Evet bak.
Kahverengi kahverengi odunları var.
Kütlü kütlü ama
İnanmayacağım.
Bak öyle değil bak.
bunların bir dakika.
Dur bekle ben yapayım.
Ha, bir dakika dur.
Aa, bu teyze.
Beren hadi sen fıçıları say bakalım hadi. Kaç tane fıçı varmış burada fıçı?
Ne?
Heh. Şuradan odunları çıkarabiliyoruz.
Bu fıçıların rengi ne renk Beren?
Bir dakika Beren, sakin ol.
Bu pitenin kahverengi.
Bu odunları çıkarabiliyoruz böyle.
Evet, kahverengi, aferin.
Evet, odunların yerine
Balya. Saman balyaları.
evet saman balyasını mı yükleyeceğiz?
Tamam ben yiyeceğim.
Saman balyasını yükleyeceğiz.
Fıçı da yükleyelim.
Evet.
Ben de yıkayacağım.
Ama ilk önce saman balyalarını taşıması lazım.
Evet.
Evet, sıra sıra.
Fıçılar sonra.
İlk önce saman balyalarını
Traktör de bu şekilde arkadaşlar.
Ama ben koyacağım.
Onları bu şekil koysak sığar mı ki acaba? Yok, sığmıyor.
Babacım öyle sığmaz baba bak. Bak bak şöyle yapalım bak.
Bak ama
Diğer tarafa geç istersen Kaan.
Bak babacım şöyle daha mantıklı bak şöyle dümdüz.
anlıyorum. Peki hepsini alacak mı?
Otur istersen oğlum.
Almaz ki. Şöyle bak.
Kaan istersen otur oğlum.
Tamam.
Oturduğun yerden müdahale et.
Ben de yer.
Tamam, sen de
Bak
Tamam ama
bunu
oldu.
sakin oluyoruz, tamam mı? Evet, taşıyalım hadi babası.
da böyle koyalım. Evet.
Biraz dağınık olsun buralar. Biraz buralar dağınık olsun. Şu şekilde.
Evet.
Evet. Şimdi dönsün bu şekilde. Evet.
Bitti.
Balyamızın bir tanesi düştü.
Hayvanların samanını götür hadi. Saman balyalarını.
Evet.
Teslim et. Evet. Beren şu an saman balyalarını teslim ediyor.
Evet, teslim etti bana.
Sıra bende.
Evet, şimdi
Şimdi fıçılarda.
Fıçıları ben.
bir dakika. Bir dakika.
Ama sakin ol Beren lütfen.
Fıçıları bir dakika. Bir dakika.
Baba dede.
Evet. Fıçıları da yükle Beren.
Odunları ben.
Ya onu neyi ben yıkayacağım?
Ama sakin oluyoruz Beren, sakin, biraz daha sakin oluyoruz.
Bir dakika.
Şu şekilde oynayabilirsiniz aslında. Burada mesela görseli var ya.
Evet.
Bak bu ışıkları yanıyor.
Evet.
Evet. Bunu da al Beren. Onu da teslim et hadi. İneklerin ahırına götür.
Evet. Bunu da götürelim buraya, taşıyalım, koyalım, yerleştirelim. Ay.
Anne bak.
Tamam. Şimdi geldik sıradaki odunlara.
Tekrar odunlarımızı yükleyelim.
Odunları ben.
Bir dakika.
Beren sakin olur musun?
Bir dakika. Evet.
Beren çok heyecanlı. Tamam Kaan, sen de oynayacaksın. Ama abin de oynayacak Beren, abin de oynayacak, tamam mı?
Bu taraftan Beren. Beren bu taraftan süreceksin bak.
Ya ben hiç yük götüremedim.
Tamam, sen de götüreceksin şimdi.
Beren buradan süreceksin. Tamam mı?
Bunun kapotu da açılıyor anne bazılarının.
Hadi.
Ama açma, tamam mı şu an?
Oradan değil Beren. Buradan Beren bak. Buradan böyle bu şekil.
Bunu.
Buradan onu da arkadan bu şekil süreceksin.
Hadi bakayım.
Buradan yavaş yavaş. Yavaşça.
Evet, odunlarımızı da taşıyacağız arkadaşlar.
Evet, odunları yükledik. Bir dakika. Arka bunu da takalım.
Koruması mı o?
Ben bozuldu.
Neresi oluyor? Hayır, bozulmadı.
Evet, odunlar düşmesin diye. Bozulmadı. Evet. Tamam, bunlar odun yüklü kalsın.
Evet. Hadi bunu da taşıyalım. Hadi bunu da taşıyalım.
Tamam, odunlar üzerinde kalsın böyle, tamam mı? Odun taşısın bu.
Tamam.
Evet.
Hı. Oldu.
Sıra bende.
Şimdi benim oyuncağım açıyor.
Evet. Oyuncağımızı tamamladık.
Şimdi benim oyuncağım açıyor.
Şimdi bir kez de Kaan oynasın. Bir kez de Kaan oynasın.
Evet, tamam.
Şimdi benim oyuncağım açıyor.
Bacım açar mısın? Açar mısın? Bak yükleri ben götüreceğim.
Odunlar üzerinde kalsın.
Bak yükleri.
Odunları çünkü uzak mesafeye taşıyacak.
Bacım ben bunları götüreceğim.
Odunları uzak mesafeye taşıyacak çünkü.
Ya.
Evet.
Bacım tamam.
Tamam mı?
Odunları götüreyim ben. Heh.
Ben de götüreceğim.
Tamam Beren, sakin ol. Arkadaşlar şu şekilde tarlamıza geldi.
Ben de götüreceğim.
Beren. Evet. Bugün traktör bayağı yorulmuş herhalde arkadaşlar.
Ya.
Evine geçecekti. <laughs> Beren geçirmedi. Arkadaşlar şimdi Kaan traktör odunları yüklemiş. Şimdi eve teslim edecek. Hadi bakalım Kaan. Kornaya bastı ve geliyor.
Evet, kornası da var.
Evet.
Kornası da çok güzelmiş.
Evet. Çok şirin.
Evet, odunları boşaltacağız şimdi. Ben yardımcı olayım.
Evet.
Arkasındaki mekanizmayı çıkaralım. Evet. Kaan, odunları boşaltabilirsin.
Odunları hadi aşağı indir Kaan. Yavaşça.
Evet.
Tamam. Bugün arkadaşlar traktörümüz çok yorulmuş. Bugün biraz dinlensin, tamam mı? Çünkü saman balyası taşını taşıdı, fıçılar taşıdı. Çok yorulmuş. Bugün dinlensin biraz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Like'larınızı bekliyoruz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Beren, söylemek istediğin bir şey var mı?
Görüşürüz.
Sen dediğini vereceksin.
Tamam. Kaan sen?
Ayrıca kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.